Evet beyler, merhaba. Merhaba beyler, ben Efe Berk ve bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Ee, güzel bir duyuru olacağını düşünüyorum. Ee, bu arada e, neydi onun adı? Yeni serilere başlayayım mı, başlamayayım mı, Skywars devam ettireyim mi, ettirmeyeyim mi? Ee, bunu alta yazarsanız e, çok sevinirim beyler. Ee, onun için yazmanızı öneririm. Ya Skywars, ya Egg Wars ya da Multiplayer Survivor ya da Modlu Survivor beyler. Ee, hangisini istiyorsanız aşağıya yorumlara yazın. Ee, ben de çekeyim yani. Ee, beyler benden bu kadar ve hoşçakalın demeden önce e, bu arada e, sevdiğim bir YouTuber'ın aşağıya linkini koyacağım. Onu da izlemeni tercih ederim. Ee, güzel bir YouTuber, kırk abonesi var. Ee, ondan dolayı bay bay.